Arkadaşlar, serimizin adı Uyku Gecesi Bebekleri ve oyuncak figürleri ve isterseniz videoya başlıyorum. Arkadaşlar, üstümüzü değiştirmemiz lazım. Bu arada ben niye şapka takıyorum? Biri bana açıklayabilir mi? Sen çünkü istemişsin. Ne yapayım? Oh, şapkam düştü.
Oh, çok yoruldum arkadaşlar.
Yere çakıldım. Ay şapkam. Canım şapkam. Bunu popoma takayım.
Sen ne kadar çok enerjikmişsin.
Benim de uykum geldi.
%100 enerji. Bu nasıl bir enerji?
Hadi uyuyalım. Uyuyalım. Uyuyalım hadi.
Sen git. Evime sen git. Çık. Koş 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 koş. Enerjik ol.
Tamam, hadi uyuyalım.
Hayır arkadaşlar, hazırlıkları unuttunuz.
Evet.
Evet, hazırlıklar.
Hadi ben hazırlayacağım.
Ben de bir tane. Durun. İlk önce üstümüzü değiştirmemiz lazım sırayla.
Aa, ben üstüme bakıyorum. Buldum üstümü. Tamam. Ben giyindim, ben uyuyacağım.
Wow. Sen neden bir tane devin üstündesin?
Bilmiyorum.
Çık çık. Dev kalkacak. Kalktı dev.
Mi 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 mi.
Hadi.
Üstümüzü değiştirmedik.
Ben değiştirdim.
Mi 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 mi.
Üstümü değiştirdim.
Sen burada uyu.
Mi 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 mi.
Hadi.
Arkadaşlar, süt içmedik.
Mi mi.
Tamam, süt içelim, ben içtim.
Çişimizi yapmadık. Mandarin. Happy birthday. Arkadaşlar, size bir şaka söyleyeceğim. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Çişini yap da uyu. Yoksa yersin yumruğu.
Yedin işte. Yediniz yumruğu.
Hadi uyuyalım.
Yapın.
Hadi uyuyalım.
Yoksa kaçırabilirsiniz.
Ben tuvaletimi yaptım.
Hadi.
Hele bebekler.
Sen de
Dur, tuvaletimi yapmadım ya.
Ben yaptım.
Fış. Arkadaşlar bana bakmayın. Tuvaletimi yapıyorum. Selamünaleyküm. Arda ne oluyor lan? Ya tuvaletimi yapıyorum. Niye bakıyorsunuz? Tuvaletimi yapıyorum arkadaşlar. Ayıp. Ayıp ya. Kapıyı kilitlemedim. Heh, çıktım şimdi.
Sifonu çekmedin.
Bak. Çektim. Ellerimi yıkamadım. Fış fış fış. Heh. Bombalama.
Hadi şimdi dev ışığı kapatır mısın?
Tamam.
Işığı kapatıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kovalasın sizi geceler.
Yok, keçi değil. Şey, vantilatörler.
Neden? Aa! Düştüm. Düştüm. Ne oluyor burada? Aa, bir ışık falan olsaydı ya. Durun, gece lambası getiriyorum arkadaşlar. Çok karanlık oldu. Kafamızın dibine gece lambası koyacağım.
Tamam.
Durun ve bekleyin.
Tamam.
Aa, burnu çok güzel. Oynayayım ben biraz. Uy, çok güzelmiş. Bu ne lan? Nereden aldınız bu burnu? Şu burnu nereden aldınız? Çok güzel.
Bakın. Şimdi getirdim gece lambası.
Disco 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 disco. Aa, aa, disco.
Ya da biz uyumak yerine gece partisi yapalım mı?
Disco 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 disco.
Bu arada gerçek salonda değiliz. Aslında dev bize ses bombası tutuyor yukarıdan.
Eğer açık olsaydı ne güzel olurdu, değil mi arkadaşlar?
Disco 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 disco.
Arkadaşlar, biz bir saat eğlenip geliyoruz. Ne? Sizin yanaklarınız.
Bir saat sonra.
Arkadaşlar, ne terbiyesizim. Götüme dönmüş yatıyorum resmen. Biraz burunlarla oynayayım. O burnu değil. Senin burnun kötü.
Lütfen uyuyabilir
Sabah oldu. Tamam.
Keçi.
Uyanın. Sabah olmuş. Hemen gece lambası.
Bir döversek seni kendine gelirsin.
Dövme dövme dövme, ben kendime geldim, yüzümü yıkayacağım.
Yüzümüzü
Yüzümüzü yıkayalım burada. Orası çeşme değil ki.
Ben yüzümü yıkarım.
Ben de yıkadım.
Burada. Çeşme burada. Fış. Arkadaşlar, ben tuvaletimi yapacağım.
Arkadaşlar, Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
girmeyin.
Bay bay.